Merhaba Başak Burçları. Pentagram açılımı size neler söyleyecek? Hangi mesajları verecek? Bakalım. Pentagram açılımı, Kelt açılımı gibi klasik açılımlardan bir tanesi. Evet, ilk kart sizi temsil ediyor. İçinde bulunduğunuz durum, odak noktanız ya da ilk gerçekleşecek olan konu şeklinde düşünebilirsiniz. Zafer kartı çıkmış. Değnek altılısı. Şimdi burada daha önce başlattığınız bir işi tam da istediğiniz gibi sonuçlandırırsınız ve kendinizi zafer kazanmış gibi hissedersiniz. Burada sizin için çok önemli olan bir şeydir bu. Ya da bir karar almışsınızdır daha önce, zamanı gelmiştir, bunu uygularsınız ya da açıklarsınız. Bundan kaynaklı bu zafer duygusunu yaşarsınız. Ama tabii burada biraz da yalnızlık duygusu eşlik eder bize. Şimdi başlattığımız işi en iyi şekilde tamamladık ama hani yeterince desteklenmiyoruz ya da bu iyi mi kötü mü bununla ilgili belki de hani bir geri dönüş olmadı ya da bunu kimsenin görmediğini düşünüyoruz. Yani bundan kaynaklı biraz kendimizi yalnız hissediyor olabiliriz. Ya da bir karar almışsak arkamızdan başkaları da gelecek diye düşünüyorduk. Yani bize katılacaklar, onlar da aynı tavrı gösterecekler diye düşünüyorduk ama onun olmadığını gördük. Bundan kaynaklı bir yalnızlık hissi yaşıyoruz. Olabilir. Yani konuya göre değişir. Şimdi burada yalnız değnek altılısı diyor ki yani siz öncelikli olarak bir zaferinizin tadını çıkarın. Siz olmasını istediğiniz şeyi başardınız öncelikli olarak. Onun haricinde bu aradığınız destek ya da sizin peşinizden gelmeleriyle ilgili bu beklentiniz de bir süre sonra gerçekleşecek. Henüz onlar hazır değiller. Ya da sizi hani bu konuda çok takdir etmişler, itibarınız artmış, size olan saygıları artmış ama sonuç olarak siz şu anda bunu bilmiyorsunuz. Yani bunun farkında değilsiniz. Size şu anda onu ifade etmemiş olabilirler. Ama sonuç olarak itibarınız da arttı. Bunun da farkında olun diyor. Ancak belirli bir süre geçtikten sonra belki de sizi anlayabilecekler. Sizin kararınıza katılacaklar. Onlar da aynı tavrı gösterecekler belki de. Ya da sizi ne kadar beğendiklerini, takdir ettiklerini de bir süre sonra duyabilirsiniz. Bunlara takılmayın diyor. Gelelim ikinci karta. Burada duygusal konularla ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili gündeminiz nedir? Onu görmüş olacağız.
Şimdi tılsım ası bakın, hani barış ve güven rüzgarlarının estiği güzel, olumlu bir dönemi anlatır aslında. Ama yavaş yavaş bir ilerlemeden bahsedilir burada tılsım asında. Eğer ki aranızda soğuk rüzgarlar esiyorsa mesela bu konuda belki de bir fırsat yakalayabilirsiniz. Yeniden samimiyetin kurulmasıyla ilgili ya da öyle soğuk rüzgarlar değildir ama henüz ilişki başlamamıştır mesela, biraz araya mesafe girmiştir vesaire, o da olabilir. Ya da ilişki devam ediyorsa da burada birbirinizi sevme, birbirinize daha yakınlaşmayla ilgili yani güzel fırsatlarla karşılaşabileceğinizi söylüyor tılsım ası. Fakat burada bunu sizin beklememeniz gerektiğini söylüyor. Siz adım atacaksınız. Sizin çabalamanızla, sizin girişimde bulunmanızla bu olumlu dönem başlayacak. Yani mesela siz mesaj atarsınız ya da efendim iletişim kurmaya çalışırsınız. Ondan sonra hani ilk etapta belki de sıradan gibi gözükebilir size. Hani çok da bir etkisi olmamış gibi gözükebilir size. Ama bu konuda yanılıyorsunuz diyor tılsım ası. Hani bugünden itibaren belirli bir süre geçtikten sonra dönüp arkaya baktığınızda hani başlangıç noktasının bu olduğunu ve samimiyetinizin de ne kadar ilerlediğini, birbirinize olan sevginizin, saygınızın ne kadar arttığını görebilirsiniz diyor. Gelelim diğer karta. Burada da fiziksel konular, duygusal olmayan konular diyebiliriz. Para, yatırımlarınız, sorumluluklarınız, işleriniz, bunlarla ilgili gündeminiz. Mahkeme kartı çıkmış. Uzun zamandır belki de bir endişe ya da bir gerilimli hal içinde belki de bir yüzleşmenin olacağını bekliyor olabilirsiniz bakın. Yani mutlaka hani bu konuda hani bir hani sizi endişelendiren bir konuyla ilgili bir geri dönüş olacak diye bekliyorsunuz belki de. Fakat mahkeme kartı diyor ki iyi niyetliyseniz burada korkmanıza, endişe etmenize gerek yok. Evet, bir yüzleşme olacak burada. Ama sonuç olarak burada olması gereken bu, artık daha fazla erteleyemezsiniz. Korkmayın, cesaretle eğer geleceğe bakarsanız da o hediyeleriyle size gelecek diyor. Ondan dolayı burada cesur olmak ve iyi niyetimize, kalbimizin temizliğine güvenmek gerektiğini söylüyor mahkeme kartı. Aynı zamanda bakın bu konularla ilgili eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani uyumlu olmanın da ötesinde sanki tıpatıp aynıyız gibi düşündüğünüz kişilerle bir araya gelip enerjilerin akıp gittiğini, çok güzel paylaşımların olduğunu da görebilirsiniz.
Gelelim diğer karta. Burada da sizin değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Belki bu olay sırasında ya da sonrasında bir bakış açısı değişikliği olabilir. Büyücü kartı çıkmış. Yine büyük arkanalardan bir tanesi. Şimdi büyücü kartı tabii ki kendimize güven duygumuzu sorguladığımız bir sürecin başladığını söylüyor. Yani burada artık yeni başlayacak süreçle ilgili adım atılmıştır. Artık bunu başarıp başaramayacağımızla ilgili belli de bir fikrimiz vardır. Ve artık burada bizi endişelendiren şeyler varsa bile bunları aşacağımızla ilgili bir inancımız vardır kendimize ama sonuç olarak burada zaman zaman özgüvenimizi sarsacak bazı tecrübeler de yaşayabiliriz. Şimdi büyücü kartı der ki her defasında, bunları yaşadığınız her defasında kendinize güvenerek, yeniden ayağa kalkarak ilerlemeyi tercih ederseniz eğer, burada unutamayacağınız bir tecrübe yaşayacaksınız. Çok güzel bir tecrübe olacak bu. Ve aslında o sizin kafanızdan geçen endişelerin de hiç de sizin düşündüğünüz gibi olmadığını göreceksiniz. Çünkü sizin elinizde sihirli değnek var. Bu süreç esnasında size yol gösterecek ya da işinizi kolaylaştıracak, engelleri kolaylıkla aşmanızı sağlayacak bir sihirli değneğe sahipsiniz. Siz bunun farkında olmalısınız ve bu süreci en iyi şekilde geçirecek güce de sahipsiniz. Siz girişimci ruha sahipsiniz, akla mantığa, efendim duygusal yoğunluğa, coşkuya sahipsiniz. Ondan dolayı sanki bunlara sahip değil misiniz gibi davranmayın, kendinize güvenin diyor büyücü kartı. Gelelim son karta. Burada sizin sürpriz gelişmeniz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Planlarınızda olmayan ya da biraz görmekte zorlandığınız konu da olabilir. Tılsım üçlüsü. Şimdi bakın burada zor bir görevin en iyi şekilde tamamlanması ile ilgili bir mesaj görüyoruz. Çünkü siyahın ağırlıklı olduğu bir karttır bu. Ama sonuç olarak burada bir seyretme gibi bir durum vardır yani. Ortaya bir şey çıkmıştır. Siz bir şey yapmışsınızdır, ortaya koymuşsunuzdur ve başkaları da bunu takdir ediyordur, tebrik ediyordur. Ve bunun ne kadar iyi olduğunu, kaliteli olduğunu belki de size söylüyorlardır. Yani burada takdir edilme gibi bir durum söz konusu. Bakın değnek altılısında bunu arıyordunuz zaten ama kısa bir süre içerisinde bunu da göreceksiniz gibi gözüküyor burada tılsım üçlüsünde. Dediğim gibi çok zor bir görev en iyi şekilde tamamlanmıştır burada. Takdirleri, tebrikleri alırsınız. Ve bu sizin yabancı olduğunuz da bir konu değildir. Yani daha önce de yapıyorsunuzdur bunu ama bu defa alkışlanırsınız yani. Yani çok Burada görünür niteliktedir artık yani. Siz bunu farkında değilsiniz belki de ama hani ne kadar iyi bir şey ortaya çıkardığınızın, ama onlar bunu takdir edecekler diyor. Şimdi aynı zamanda tabii 3 kişinin bir araya geldiğini de görüyoruz burada. Belki de bir konuyu halledebilmek için uzman bir kişinin bakış açısına ihtiyacınız olabilir. O yüzden hani burada bir işin içinden iki kişi çıkamıyorsa uzman bir kişi, bu konuda bilgi sahibi olan bir kişiye danışmakta da fayda olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.